Parmaklayıp olayı.
Tamam, ölçelim. Kan oksijenini ölçüyor. Normal mi, eksik mi, şey, yüksek mi? Ölçüyor. Önce, önce, önce nefesini ölçelim. Bak bunu böyle kullan, sana gösteriyorum. Bunu böyle tutuyorsun. Buraya ağzına alıyorsun. Ve tek seferde diye mum üfler gibi üflüyorsun. Mum söndürür gibi. Var gücünle. Tamam, var gücünle. Var gücümüzle. Çok güzel. Bu bir. Bir kez daha aynı işlem. Bir kez daha.
Parmak nerede?
Çok güzel. Bu iki. Bu da son kez. Çok güzel. Çok güzel.
Yavaşça boşaltacağım.
Tamam mı?
Kenardan yandan tutalım. Yok, kenardan. Bir dakika. Bir daha, daha güçlü, daha uzun.
Buyurun gelin.
Güzel. Bir defa.
Nerede sizin bilekten
Kaç?
Sağlıkta dönüşümden sonra e, biliyorsunuz dünyanın en büyük, en geniş e, sosyal güvenlik şeyine, şemsiyesine sahip oldu ülkemiz. Bundan sonra tabii ilaçları karşılarken e, devlet de bir takım e, prosedürler getirmeye başladı. Eczacılar artık ilaçları, reçeteleri karşılarken çok fazla prosedürle uğraştıklarından esas işleri olan danışmanlık hizmetlerini veremez hale geldiler. İşte biz artık bugün eczacıların esas işlevleri olan danışmanlık hizmetlerini gösterecekleri yeni bir sisteme girmek istiyoruz. Türk Eczacılar Birliği'nin ve Sağlık Bakanlığı'nın ortak projesi olan Smart Eczane projesinin tanıtımı bu şekilde olacak. Bundan sonra kronik hastalıklarda eczacılar danışmanlık rollerini daha iyi gösterecekleri bir proje bu. Şu anda arkadaşlarımız astım ve koahla ilgili bir projeyi yürütüyorlar bugün için. Bu gittikçe artarak işte bir sonraki dönemimiz diyabetle ilgili olacak. Ondan sonra obezite olacak. E, bu şekilde artarak kronik hastalıklarda özellikle eczacının danışman kimliğini öne çıkaracak bir çalışma yapıyoruz. Pilot olarak biz şu anda e, astım ve şeyle, koahla çalışıyoruz ama tüm bölgelerde var zaten diyabet, e, ondan sonra işte obezite tüm Türkiye'de hemen hemen var tabii ama kişiler özel.
Bölgede astım ve koah daha fazla güney bölgesinde.
Koah fazla, evet.
Aynen öyle. Hı hı.
Sağlık Müdürlüğü ve belediyemizin de destekleriyle bu projeyi yürütüyoruz. Sağ olsunlar, onlar da bize yardımcı oldular. Bu mekanı açtılar.
seksen beş yüksek biraz.
Yüksek mi?
yüz elli beşe seksen beş yazar mısın? Amca evet. Yunus alabiliriz biz de, tamam mı? Oğuz.
Gel abi, sen bir telefon numarası söyle.
Amcam seni oraya alayım, seni de buraya alayım. Tamam.
Boy altmış dokuz. yetmiş iki. Şey, bir altmış iki.
Ile alakalı bize bir fikir veriyorsunuz. Gayet iyi.
Parmaktan kan da mı alıyorsunuz?
Yok,
Burada yorum yapılıyor. Bütün e, hastalarımızın öncelikle boyu, kilosu, yaşı alınıyor. Bütün verileri alıyoruz. Ondan sonra e, oksimetre ile kandaki oksijen değerini ölçüyoruz. Pik flowmetre ile nefesini ölçüyoruz. Ve ona göre son yorumları e, eğitim alan meslektaşlarımız burada yorumluyor. Biz sadece yorumlama yapıyoruz. İlaçları doğru kullanıp kullanmadıklarını sorguluyoruz. Ve ona göre de doktora yönlendiriyoruz hastamızı. Eğer şikayetleri hala düzelmemişse, ilaçlarını düzgün kullandığı halde herhangi bir gelişme yoksa bunları tekrar doktorumuza yönlendirip tekrar bir görülmesini istiyoruz. Başka bir faktörün olabileceğini düşünüyoruz. O yüzden de buradayız.
Beklerim çayımı.